Bugün bana ta dünyanın öbür ucundan gelen baloncuk makinesini inceleyeceğiz. İnşallah işe yarıyordur. Deneyelim bakalım gerçekten çalışıyor mu? Böyle bir şey. Allah. Pilimizi taktık. Burada bir tane daha kapak var. Biz suyu buradan koyacağız galiba. Bu ne lan? Biberon gibi. Bu ne? Ne kadar koysam acaba? Bu kadar yeter herhalde ya. Çok koymayalım. Biraz su.
Aferin lan, suyu dökmeden koydun. Ağzıma tüküreyim.
Şunu şuradan kapatıyoruz. E bu nereden çalışıyor? Ha bunu böyle yapıyoruz. Şurada düğmesi var herhalde. E baloncuk nerede? Aha! Aha! Geliyor lan! Woo! Çok iyi. Ama bu kadar mı ya? Ben daha fazla bekliyordum. Yalnız bu ortalığın ağzına sıçtı, su da püskürtüyor. Sizce nasıl arkadaşlar? on üzerinden kaç? Bence on üzerinden iki. Çünkü az az baloncuk yapıyor ve etrafın ağzına sıçtı. Masayı çeksene. Bak her yeri su yaptı ya. Daha fazla böyle saçma sapan ürünleri incelememi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ha bu arada abone de olmayı unutmayın ya.